Cem Bey, Deniz Ticaret Odası tarafından düzenlenen expomaritt Exposhipping İstanbul 18. kez kapılarını açtı. Sizler de açılışını gerçekleştirdiniz. Öncelikle fuarla ilgili neler söylemek istersiniz? Sektör adına beklentileriniz neler?
Öncelikle Deniz Ticaret Odamızı, başkanımızı ve nezdinde yönetim kurulu üyelerimizi böyle bir güzel fuara vesile oldukları için teşekkür etmek istiyorum kendilerine. Aynı zamanda Informa firmamıza da böyle güzel bir fuar organize ettikleri için kendilerine de ayrıca teşekkür ediyorum. Burada tabii malumunuz fuarlar hep insanların bir araya geldiği, hasbihal ettiği, günlük ve hem özel konularını hem de ticari konularını konuştukları bir ortam. B2B toplantılar yapılıyor. expomaritt Exposhipping İstanbul fuarında da B2B toplantılar yapılacak. Ben bunun altını çizmek istiyorum İhracatçı Birliği olarak. Çünkü B2B toplantılar, alım heyetleri, ticari heyetler fuarların olmazsa olmazı. Bu fuarda bunların hepsini yerine getirecek. 10.000'den fazla kişinin ziyaret etmesi bekleniyor. Aynı zamanda bizi de ziyadesiyle mutlu eden bir başka olay da bu fuarda ihracatçılarımızın da yer alması. Türkiye'nin 2024 yılı ihracatı 1 milyar 912 milyon dolar olarak gerçekleşti. Bu ihracatın altında imzası olan büyük tersanelerimiz ve ekipman üreticilerimiz de keza expomaritt Exposhipping fuarına katıldılar. Bu bizi çok mutlu ediyor. Bu fuarlar vesilesiyle alıcılar, satıcılar bir araya geliyor. Milli üreticilerimiz ürettikleri yerli ekipmanları yabancı firmalara satma yolunda önemli bir adım atmış oluyorlar. Bilhassa bu güzel organizasyon bizi ziyadesi memnun etmiştir.
Peki gemi ve yat sektöründe 1.9 milyar dolarlık bir ihracat söz konusu. Bugün de burada dediğiniz gibi farklı bölgelerden alım heyetleri ağırlanıyor. Bu ihracatta pazar olarak hedeflediğiniz pazarlar hangileri ve neler söylemek istersiniz bu rakamla ilgili?
Bu 1 milyar 912 milyon dolarlık ihracatımızın gemi ve yat beraberdir bu ihracat rakamının içinde. Yatçılarımız 440 milyon dolarlık ihracat gerçekleşmiştir. Yani 1,5 milyar dolar gemi ve ekipman ihracatı olmuştur. Bizim en önemli pazarımız Avrupa, hatta Kuzey Avrupa. Çünkü Kuzey Avrupa gemi inşaat teknolojisindeki son yenilikleri mutlaka ürünlerine adapte ediyorlar. Norveç bir ara %30-35'ti ihracat tutarımız. Ancak Tamer Başkanımızın da ve benim de belirttiğim üzere işçilik maliyetlerindeki artış artık İspanya'yı ve Polonya'yı geçip Norveç'e yaklaştığından dolayı zaman zaman rekabetçilikte sıkıntı yaşıyor ihracat işleriyle iştigal eden tersanelerimiz. Bu nedenle %35 seviyelerinden %15'e düştü Kuzey Avrupa'ya olan ihracatımız. Şimdi ihracatta daralma var deniyor genel olarak. Evet, diğer ihracatçı birliklerinde de daralma görüyoruz. Pazar paylarında gerileme var ama çok ilginçtir. Gemi ve yat ihracatında böyle bir şey söz konusu değil. Tam tersine dünyada müthiş bir talep var. Çevreci gemilere ve yeşil gemilere ve alternatif yakıtlara yönelik. Neredeyse sipariş yağıyor diyebiliriz. Ama bu siparişlerin sözleşme aşamasına gelip tamamlanabilmesi için bizim süratle enflasyon ve kur problemimizi çözüp işçiliklerdeki euro bazındaki %100'e varan artışlarımızın önüne geçmemiz gerekiyor.
Beklentilerinizi paylaştınız. Peki 2025 yılı için öngörüleriniz neler sektör adına?
Sipariş defterlerine baktığımızda 2005 yılında 2023 ve 2024 yılına göre ihracatta bir hayli gerileme olacağını görüyoruz. Diyeceksiniz ki neden böyle bir tablo mukim? Çünkü zaten bu düşük kur ve yüksek enflasyon 2024 ve 2025'in sorunu değildi. 2023'ten beri devam edebilen bir süreç olduğu için İhracatçılarımız 2022-2023 yılında aldıkları sözleşmeleri 2024 ve 2025 yılında ihracatını gerçekleştirecekler. Ama bu sayı her bir geçen ay aşağılara doğru gidiyor. Dolayısıyla ihracat tarafında sinyaller çok olumlu değil. Evet, olumlu konuşmamız gerekiyor. Pozitif mesajlar vermemiz gerekiyor. Biz şunu iddia ediyoruz. Kur sorunumuz ve buna bağlı kredilendirme bacağındaki sorunlarımız çözülürse değil 1.9 milyar dolar, çok rahatlıkla bu talep patlamasında 3 milyar dolarlık seviyeye çıkabiliriz.